Yerde dursun. Nerede kim?
Ee, benim bir tane gorilim vardı rahatsız.
Ha, e, e, ha, ikimiz yerleştireceğiz.
Onu iyileştirebilir misiniz? İkimiz mi? Ben hemşire mi olayım?
Evet. Evet, ben de doktor.
Veteriner Saygın Bey. Tamam. Saygın Bey, sıradaki hastamız bir goril. Bu goril ağaçta muz yerken ayağa takılıp hop düşmüş ve biraz ayağı incinmiş. Nasıl tedavi edebilirsiniz acaba?
Biraz sonra şöyle dizine. Hop. Bing bing hop. Hop. Tamam.
İyileşti mi? Ben birazcık muz verirsem belki mutlu olur. Oo, bayılır zaten bunlar muz yemeye.
Muz muz muz. Bir tane daha.
Hmm, bir tane daha. Evet, bir tane daha muz.
Aa, burada da var.
Hı hı.
Bu kulak bakmak için.
Bu arada sıradaki hayvanı getireyim mi o muzunu yerken?
Aa, he, hemen iyileşti.
Oo, süper. Onu o zaman kenarda bekletelim.
Çünkü onlar taze.
Evet.
O zaman alsın bir tane yapsın.
Sıradaki hayvanımız geliyor.
Hmm, nereye keseyim goril bey?
<laughs> Goril Bey.
Ay, ay, o goriller hiçbir şey söylemiyor.
Ee, <laughs> tamam. Ee, bence o iyileşti. Bir tane filimiz var. Çok acil hastamız.
Dur. Ben kolunu keseyim. Gidebilirsiniz.
Saygın Bey. Sıradaki hastamız olan fil hortumuyla su, su içerken hortumunun içine bir şey kaçmış.
Bu burada. Bu burada. Bu burada bekleyecek. Ha, e, bu burada dursun.
Tamam, orada dursun. Hortumunun içine pipet kaçmış. Yaramaz çocuklar denize, işte onun su içtiği yere pipet atmışlar. O da burnun içine takılmış. Şu anda burnundan su fışkırtamıyor bu zavallıcık. Bunu iyileştirebilir misin?
Evet.
Hmm.
İçinden nasıl çıkacak bu? Ah.
Hmm, şunun arkasıyla bir deneyelim. Şakacıktan. Hemen filin sesini çıkart bence. Nasıl fil çıkarıyor ses? <laughs>
Aa, çıktı yukarıya.
Aa, fırladı gitti.
Aa,